Hacı Muslu Orta Yenice maçında sizlerleyiz. Maç Orta Yenice başladı. Orta Yenice ata sol kanatta karşı karşıya kötü bir vuruş. Orta Yenice paslaşarak geldi. Zayıf bir vuruş. Kaleci iki hamlede topa sahip oldu. Şimdi Hacı Muslu ata uzaklardan bir şut. Az farklı dışarıda. Şutlarla kaleyi yokluyor Hacı Muslu. Frikik. Sert vuruş direkten dışarıda. Kaçan gol. Maçta sıfır sıfır eşitlik var. Orta Yenice ata sağ kanatta bir şut, kaleci güçlükle çıkardı. Önemli pozisyonu şimdi. Hacı Muslu ata. Kaçtı gol. Korner kullanacak Hacı Muslu. Korner kullanıldı. Kaleci dönen top. Şut dışarıda. İkinci yarı başlıyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Şimdi kaptırılan bir top. Karşı karşıya ve gol. Ömer bir sıfır öne geçiyor. Orta Yenice Hacı Muslu karşısında. Savunmanın büyük hatası. Kaleciyi avlıyor Ömer. bir sıfır önde Orta Yenice Hacı Muslu karşısında. Uzun bir top. Kaleye yöneldi top. Az farklı dışarıda. Orta Yenice beraberlik için yükleniyor. Kaleciden dönen topu savunma uzaklaştırdı. Bir korner arka direkte şık bir vuruş. Kaleci ve direk dışarıda. Şık iki hareket izledik. Korner kullanılacak. Korner kullanıldı, savunma. Çok kritik bir müdahale. Şimdi savunmada bir hata, top direkten kaleciye de çarpan top taça gitti. Orta Yenice hata, çok güzel çalımlar ve gol. Çok güzel geldi gol. Serkan attı. Arda arda çalımlar. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve hata yapmıyor. Orta Yenice farkı ikiye çıkarttı. Şimdi uzun bir top, kafa vuruşu, kaleci harika çıkardı topu. Orta Yenice üçüncü gol için bastırıyor. Nuri vurdu ve gol. üç oldu. Orta Yenice üçü buldu.
Orta Yenice üç, Hacı Muslu sıfır. Golün adı Nuri. Şimdi Hacı Muslu şut. Kaleci yine çıkardı. Hacı Muslu bastırıyor. Bir şut, yine kaleci. Kaleciden ard arda kurtarışlar. Hakem frikik dedi. Frikik kullanacak. Paslaşarak kullanıldı. İsmail vurdu ve gol. Frikik paslaşarak kullanıldı. İsmail bomboştu. Tüm takım barajda desek yanlış olmaz. İsmail'den sert bir vuruş ve gol. üç bir yapıyor durumu. Şimdi uzun bir top. Kaleciden büyük bir hata ve gol. Can. üç iki yaptı durumu Hacı Muslu. Son dakikalar oldukça zevkli geçecek gibi gözüküyor. Kaleci son anda güçlükle çıkardı. Savunma uzaklaştırdı topu. Ve maçı bitiren düdüğü çaldı hakem. Orta Yenice Hacı Muslu'yu üç iki yenip bir üst tura çıkıyor.